Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik bakalım, mekandayız. Abi şöyle öncelikle bir farmlama serisi 18.000'e kadar çıkartırsa eğer kasayı, tek atma seansı 16.000'e düşürse de 16.000'den yapıştırırız. Sıkıntı yok. Ama şöyle güzel ödemeleri bir bekliyorum bakalım öncesinde. Abi 16.000'den yapıştırıyorum. Şansımız, patlamalarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun diyelim. Dedeciğim üzmüyorsun. Çarpanlarını, patlamalarını, güzel ekranlarını bizden esirgemiyorsun bakalım. Şöyle güzel başlayalım bak. İki çarpan yetmez mesela. Yeşiller, maviler. Ama bu iki çarpan sevdanı ne yapacağız senin? Yani çok daha güzel çarpanlar bekliyorum dededen ama maalesef her seferinde ne kadar güzel beklersen bekleyeyim, karşıma sürekli bir iki çarpan çıkıyor. Güzel. 5 çarpan, toplamda da 7 çarpanımız oldu. Ekstra ekranlara, şapkadan çıkacak ekstra tavşanlara ihtiyacımız var. Hadi ama patlama yapman lazım senin. Bomboş geçiyorsun dede. Devam et şuraya. Mor indir. Kupa indir. Biraz devam etsene oğlum. Biraz devam etsene bak sana bugün. Gerçekten söylemek istemiyorum. Ama lütfen sınırları zorlama dedi. Lütfen sınırları zorlama. Şöyle sarılar, yeşiller. Hadi güzelim, artık bir patlama yapman lazım. Umarım bu ödemeyle yollamazsın. Sarılar, morlar devam ediyorsun dede. Şaka mısın sen? Şaka mısın? Tek patlama yapıp bırakıyor ya. Gerçekten şaka gibi. Ama maalesef gerçek. Şöyle yeşiller, morları alalım. Mor indir. Sarı indir. Bir de çarpan indir buraya. Kum saati indir lan. Çok tatlı olur kum saati gelirse. O da gelmedi. Buraya kırmızı gelmesi gerekiyor. Ananı avradını ya. Gerçekten şaka gibisin. 18 çarpan 2 spin. Abi çok çok güzel bir ekrana denk gelmemiz gerekiyor. Mesela morlar yeşiller devam ediyorsun. Biraz daha devam et. Yüzük indir. Çok tatlı olur yüzükler gelse. Yani çok tatlı olurdu ama maalesef devam etmedi. Abi bir ekstra. Şu son spinde güzel bir ekran istiyorum senden. Mesela buraya kırmızılar, sarılar çarpan da geldi. Kırmızı da geliyor. Mavi de gelsin, yeşil de gelsin lan. Yeşil, mor, mükemmelsin sen. Yeşilleri de atar mısın peki? Nice oğlum, nice olur. Tertemiz aldık son spinde. Efsane aldık. 20.000 aldık. Şimdi yükseliyorum. Şimdi yükseliyoruz. 30.000'den yapıştırıyoruz abi. 30.000'den de güzel ödemeler alacağımıza inanıyorum bakalım. Yapıştır gelsin. Haydi. Üzmüyorsun moruk. Burada da güzel veriyorsun. Ama son spine kadar bekletmemen lazım. Çünkü son spinde nelerle karşılaşacağımız belli olmaz. Az önceki gibi vermeyebilir mesela. Haydi bakalım. Yeşiller, maviler, güzelsin sen. Yeşil de gelsin. Mor da gelsin oğlum. Mükemmelsin ya gerçekten. Morları da aldın. Nice amına koyayım. Biraz daha devam et. Çok güzel katımız var. Bir çarpan daha atar mısın canımın içi? Bir çarpan daha atar mısın güzelim? Mesela kupalar, maviler, canımsın. Bebeğimsin. Aşkımsın. Tertemiz aldık. Kılçıksız 28.000 aldık. Daha da 12 spinimiz var. Daha da 12 spinimiz var. Ekstralara ihtiyacımız var. Şöyle maviler. Ardına yeşiller.
Belki kırmızı. Güzelsin sen ya. Gerçekten çok güzelsin. Parça parça alıyoruz. Ama güzel alıyoruz. Sıkıntı yok. Önemli olan dededen almak. Hadi bakalım. Hadi bak, boş geçmemen lazım. Sarı gelebilir. Çarpan geldi. Ama bir tık daha güzel katları yakalamamız lazım. Hadi oğlum. Böyle güzel bir patlama daha yapacaksın. Hadi ya güzelim. Güzel bir patlama daha bak. Ölmezsin. Verdin. Lan oğlum. Lan oğlum. Abi şimdi 40 binden yapıştırıyorum son olarak. Burada da veriyorsun. Güzel bir ödeme. Ardından direkt kaçıyoruz. Hiç beklemiyoruz. Serimizin hakkını vermiş oluyoruz. Hadi lan. Yaparsın oğlum. Yaparsın bir tanem. Yaparsın güzelim, boş geçme. Maviler, sarılar, yeşiller olacaktı da. İşte bir tık daha devam etmesi gerekiyor ekranlara. Tamam güzelsin, morlar gelsin. Yeşiller gelsin, bir de çarpan gelsin bak. Yüzük de geliyor. Çarpan da at bir tanem. Kaldır yeşillerle çarpan at, güzelsin. Maviler, sarılar, kırmızılar, kupalar lan. Her şeye devam ederdim lan. Her şeye devam ederdim bu ekranda ama sıkıntı yok, güzel aldık. 15.600 aldık ama daha da devamını almamız gerekiyor abi. Daha da devamını almamız gerekiyor. Hadi oğlum. Yüzük indir mesela. Yaparsın dede hadi. Hadi oğlum. Maviler. Belki morlar. Belki yüzükler. Belki yeşiller, çarpanımız geldi ama. Yani çarpanı bir tık daha güzel atabilirsin. Bir tık daha güzel atabilirsin. Hadi oğlum bir şeyler yapmam lazım artık. Mesela mor. Ardına yeşil. Ardına kupa, mükemmelsin. Katamız da güzel. Biraz daha devam eder misin? Mesela kupayla çok tatlı olur ama bu da olur bir tanem. Bu da olur güzelim. Tertemiz aldık buradan. 18.240 lira aldık. Bakalım son spinde neler veriyor dedeciğim. Son spinde neler veriyorsun? Devam eder misin? Belki kupalar olmadı. Canın sağ olsun, geldik. Tertemiz koyduk. Daha da fazla devam etmeyiz. Kaçalım abi. Oynadığım önerdiğim firmada yorumlar kısmında sabitli. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.